Evet değerli dostlar, neredeyiz? İstanbul Gisan Tersanesi'ndeyiz. Tuzla bölgesi. Rahmetli Çanak Mehmet Oyar amcamızın şu anda çocukları işletiyor. Oyar ailesine ait tersanedeyiz. Bugün güzel bir çekim olacak diye tahmin ediyorum. Büyük bir gemi. Koskocaman bir gemi. Bir tane de yan tarafta yapılıyor, görüyorsunuz. Şu anda Mişe Denizciliğe ait bir gemi sıfırdan Gisan Tersanesi'nde inşa edildi ve birazdan denize inecek. Biz de bu anları hep beraber kaydedip bu güzel olaya şahitlik edeceğiz. Evet, şu anda hazırlıklar yapılıyor. Çok büyük bir gemi. Genel bilgileri birazdan yetkili abilerimizden alırız. Şu anda telaşı içindeler. Evet, Vedat enişte. Evet, Vedat Özdemir abimiz organize ediyor. Gisan Tersanesi aynı zamanda rahmetli Abana Belediye Başkanımız Rıdvan Oyar'ın ortak olduğu abileriyle, ortak olduğu kardeşleriyle bir şirket faaliyetlerine devam ediyor. Geminin yüksekliğini çekmeye bile kameranın gücü yetmiyor. Şuraya bakın. Kadraja sığmıyor. Ve şöyle bir devam edelim. Herkes şu anda hazırlık içerisinde. Aşağı taraf deniz. Oradan denize indirilme, suyla buluşma anlarını hep beraber izleyeceğiz inşallah.
Evet. Bu şirkette kimler var? Rıdvan Başkanımızın abisi Cemal Oyar, diğer abisi İsmail Oyar. Rıdvan Başkanımızı temsilen oğlu Talha Oyar. Evet. <laughs> Evet. Diğer dostlarımız burada. Evet. Mehmet kardeşim, Cemal abimizin oğlu. Evet. Kol- kolay gelsin.
Merhaba, herkese selamlar.
Evet.
Başarılı bir gazetecidir.
Teşekkür ederim.
Başarılarının devamını dileriz.
<laughs> Lan ne adamsın var ya. <laughs> Teşekkür ediyorum. <laughs> Görüşmek üzere. Evet. Bütün işçiler merakla bu anı bekliyor. Şimdi herkes bu ana şahitlik edecek. Koskocaman gemi. Evet. Burada da bir tane gemi var. Çok büyük. Bu geminin sonuna geldik. Görüyorsunuz. Gidiyorum gidiyorum. Gemi bitmiyor. Evet. Burası hep tersaneler bölgesi. Evet. Şu anda gemi kızakta. Gördüğünüz gibi devasa motorları görüyorsunuz.
Şey birikiyor yani. Bu
Evet.
Yapacaklar, şurada
Kaç ton, kaç tonluk olduğunu vallahi bilmiyorum. Öğreneceğiz. Genel bilgiler, teknik bilgiler. Ben şu anda ön hazırlık çekimlerimdeyim. Buradan bu devasa büyük gemi denizde buluşacak. Evet.
Evet Vedat enişte. Ne diyorsun bu konuda bakalım?
Anlat, anlat enişte, anlat. Ne, ne istiyorsun Mustafa, söyle.
Evet, Vedat Özdemir, biz ona enişte diyoruz.
Bugün, bugün Mişe Denizciliği, Mişe Denizciliği gemisi
Şengül ablamızın eşi, e, Rıdvan Başkanımızın da eniştesi aynı zamanda. Buranın emektarlarından. Abi ben sorayım, sen cevapla. Sıkıntı yok. Şimdi telaşemiz var ama e, kaç ayda bitti bu?
altı ayda bitti.
Maşallah sıfırdan burada mı yapıldı bu?
Sıfırdan burada yapıldı, evet.
Harika. Abi kaç ton civarında bu ya?
beş bin ton
beş bin ton civarında falan.
civarında.
Evet, evet. Çok devasa bir şey.
Tatlı, tatlı suyla tuzlu su da değiştiği için tonajları farklı ikisi.
Anladım. Farklı. He.
Farklı.
Şimdi şu yanda gördüğümüz gemi tamire girmiş herhalde.
Bunlar tamire geliyor bunlar.
O tamirde.
Tamir bakımlarını yapıyor.
Bir tane en başta gördük. O, o da sıfırdan yapılıyor herhalde.
O da sıfırdan yapılıyor.
Bu yeni sıfırdan yapıldı ve Mişe, Mişe Denizciliğe ait.
Mişe Denizciliğe ait, evet.
Ee, denize indireceğiz biraz sonra, ona şahitlik edeceğiz. Ondan sonra şu aşağıda gördüğümüz yerde havuz.
Havuzumuz işte burada havuzlama yapıyoruz.
Havuz değil mi?
Gemileri havuzlama yapıyoruz burada.
Anladım.
Bakımları işte boyası, şeydi, bakımları. Onlar
Tamam. Herhalde hazırlık başladı Vedat abi. Bakalım.
hazırlık başladık. Şu anda gemi aş-, inme aşamasına geldi.
Evet.
Şimdi şu üstten halatı sarıyorlar. İşte namaköre bağlamak için onları falan hazırlıyorlar. Şimdi gemiyi yukarıdan saldıklarında korna çalacağız zaten. Ondan sonra gemi hareket edecek.
Tamam inşallah kor korna sesleri falan çalacak değil mi böyle?
E, tabii vapur düdüğü çalacak gibi.
Denize salacağız. Hadi bakalım hep beraber izleyeceğiz. Şimdilik devam edeyim ben çekimlere, görüşürüz.
İzleyeceğiz.
Evet. Cemal abim, Cemal Oyar abim. Bir el salla da herkes seni görsün. Evet. Rıdvan Başkanımızın abisi, en büyük abisi Cemal Oyar abimiz. O da heyecanla şimdi geminin inmesini bekliyoruz hep beraber.
Şu da Feridun bizim. Şu da Feridun bizim.
Tamam. Feridun abi, o da bizim şeyimiz. Heh. Evet. Gisan Tersanesi'ndeyiz. Mişe Denizciliğe ait büyük, koskocaman gemi burada sıfırdan inşa edildi. Biraz sonra denize inecek. Biz de heyecanla bekliyoruz. Oyar ailesine ait Gisan Tersanesi. Tuzla Tersaneler bölgesindeyiz. Maşallah. Allah yollarını açık etsin. Evet.
Hazırlıklar, hazırlıklar devam ediyor. Gördüğünüz gibi gemi kameranın kadrajına girmiyor, sığmıyor. Ucu bucu belli değil. Gemi. Evet. İşçiler, herkes heyecanla bekliyor. Biz de bu devasa geminin denize indirilişini göreceğiz. Ve gidiyoruz gidiyoruz, gemi bitmiyor. Kaç metre olduğunu bilmiyorum, soracağım onu. Birazdan soracağım. Bu gemi de hemen yan tarafta yeni inşa ediliyor arkadaşlar. Aynı bu gemi gibi olacak. Büyük. Evet. Evet, tekrar hatırlatıyorum. Bu gemi sıfırdan burada inşa edildi. Ve birazdan denizle buluşacak. Yandaki de aynı şekilde başka bir gemi inşa ediliyor. Evet, bir hareketlilik başladı. Bir hareketlilik başladı. Altta herhalde bir bağlanan tutan kaynaklar var. Onlar kesiliyor şu anda tamamen. Evet. İsmail Oyar abim de burada heyecanla takipte. Rıdvan Başkanımızın abisi. Evet. Evet. Bismillah. Gemi hareket etti arkadaşlar. Verdi. Evet, gidiyor, gidiyor, gidiyor. Haydi bismillah. Harika bir görüntü.
Hey maşallah maşallah. Hey maşallah maşallah. Ve devasa gemi denizden buluştu. Sahiplerine hayırlı olsun. Belasız kazasız hayırlı işler olsun. Harika. Çok güzel bir görüntü. Sıfırdan inşa edilen büyük bir gemi Gisan Tersanesi'nden denize indirildi. Biz de bu güzel anlara şahitlik ettik. Hep beraber. Gördüğünüz gibi yanda çalışan bütün arkadaşlar, işçiler hep beraber bunu izledik. Evet. İsmail abi. İsmail abicim hayırlı olsun. Çok güzel oldu, harikaydı. Hayırlı işler diyorum abicim. Evet. İsmail abi de hep beraber burada gemiyi indirdik. Evet, ben baş taraftan çektiğim için. Evet Cemal abi hayırlı olsun inşallah. Çok güzel oldu. Ben de, ben de ilk defa şahitlik ettim. Hakikaten güzelmiş. Hayırlı işler diyorum Cemal abi. Selametle. Evet, Cemal Oyar abimizin de sevincini yaşadık. Kardeşim hayırlısı olsun inşallah. Mehmetciğim hayırlısı olsun. Hadi görüşmek üzere. Evet dede işte hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hakikaten güzel oldu ben de.
Ayağına sağlık. Buralara kadar geldiğin için.
Eyvallah abi, ne demek, her zaman her zaman.
Teşekkür ederim.
Benim için de güzel bir anı oldu.
Bunu saklarız. Arş, arşive koyarız.
İnşallah bunları hazırlayacağız, paylaşacağız.
Arşive koyarız artık.
Bir arşivimizde bir videomuz daha olsun değil mi? Birazdan işte. Hatıralar ölümsüzleşsin. Evet. Peki teşekkür ediyoruz. İl, ilgi ve alakanıza. Görüşmek üzere.
Yine bekleriz.
İnşallah tüm Oyar ailesine hayırlı, bereketli kazançlar diliyoruz.
Teşekkürler, sağ olasın.
Tekrar görüşmek üzere. Sağ ol.
Arkana dikkat.
Evet arkadaşlar, dostlar. Burası benim aynı zamanda Değerli dostum, can dostum, rahmetli Abana Belediye Başkanı Rıdvan Oyar'ın tersanesi. Ortak olduğu bir tersane. Aile şirketleri. Daha önce geldik buralara, gezdik ama ilk defa ilk defa bir geminin denize indirilişine şahitlik ettik. Evet. Evet, artık gemi denizde buluştu. Romorkör vasıtasıyla pozisyonu ayarlanıyor. Bundan sonra artık yolculuğuna başlayacak. Hayırlı olsun. Hem sahibi için hem de Gisan Tersanesi çalışanları için. Artık sıra yeni gemi yapımlarında. Bugünkü çekimimiz buradan bu kadar olsun. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar el sallıyorlar hep beraber. Onlar da emektarlar. Burada bu gemi inşaatında çalışan dostlarımız. Evet. Bugünkü çekimimizi Tuzla Gisan Tersanesi'nden yaptık. Bunu da Abanalı Yollarda YouTube sayfamdan, Facebook sayfamdan paylaşacağım. Güzel bir anı oldu. Tekrar yeni ve güzel çekimlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.